Şimdi Sayın Çap, bir örnek daha vereceğim. Taşeron işçilerimiz gerçekten üzerlerinde büyük büyük var. 846 lira asgari ücretle çalışan taşeron işçilerimizin üzerinde büyük büyük var. Görüyorsunuz işte akşama kadar caddelerimizi temizliyorlar, çöp arabalarında geziyorlar. Yani altyapıda ne kadar berbat iş varsa hep taşeron işçilerimiz yapıyor. Şimdi yine Sayın Bakanıma taşeron işçilerimiz 2011 yılında Bahçeli Evler, bakın ben hep isimle konuşuyorum. Bahçeli Evler muhtarının açtığı seçim bürosunda taşeron işçilerimiz Sayın Bakanımıza biz sendikal hak istiyoruz diye gitmişler. Sendikal hak istiyoruz diye gitmişler. Sayın Bakanımız seçimden sonra sözleşme hakkınızı size vereceğim demiş taşeron işçilerimize. 2011 seçiminden sonra sözleşme hakkınızı size vereceğim demiş. Bugün yıl 2014, hala taşeron işçilerimize sözleşme hakkı söz verildiği halde verilmemiş. Ve geçen pazar günü tekrar bu işçilerimizi Ahmet Bahçıvan iş merkezinin önüne Sayın Bakanımız topluyor. Tekrar aynı sözü veriyor. Diyor ki seçimlerden sonra size sözleşme hakkı vereceğiz. Şimdi bu taşeron işçiler daha buna inanır mı Sayın Çap? Buna inanır mı? Ama Kemal Saraçoğlu olarak söylüyorum. Biz 30 Mart'ta bu seçimi alırsak ben taşeron işçi kardeşlerime kanun çerçevesinde sözleşme haklarını vereceğim ve meclise götüreceğim. Belediye meclisine. Belediye meclisinden de geçmesi için elimden gelen tüm gayreti göstereceğim. Zaten bununla ilgili de 4 Şubat'ta Grup Başkan Vekilimiz Sayın Oktay Vural Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerge vermiş. Tüm taşeron işçilerimizin kadroya geçmesi için. Şu anda onunla ilgili de mecliste bir çalışma var Sayın Çap.
Evet, peki çok teşekkürler.